Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için bakım yapmak istiyorum. Nisan ayında siz yay burçları neler bekliyor, bunlara bir bakalım istedim. Öncesinde kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, bana destek atarsanız çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına numaramı bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirler. Evet yay burçları, niyetlerinizi alın lütfen. Evet. Nisan ayında sizleri neler bekliyor? Bunlara bir bakalım. Evet. Biraz sıkıntılı, sanki içiniz böyle huzursuz. Yeni bir sıkıntı almış olduğunuzu görüyorum. İçinizde bir huzursuzluk var arkadaşlar. Acele etmeyin derim. Sanki bu özel anlamda böyle mutlu olmak istiyorsunuz. Artık böyle bu anlamda sıkıntı yaratan ne varsa hayatınızdan çıkartmak istiyormuşsunuz gibi geliyor bana. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Sabırlı olun derim ben. Burada çünkü tebessüm çıkmış. Kaç yerde bu gözükmüş arkadaşlar. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız ama bu özel anlamda çıkıyor. Hayatınızda şok bir gelişme olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda, umudunuzu kestiğiniz bir anda tam her şey sizin istediğiniz gibi olabilir yani. Bu anlamda sabır göstermeniz gerekiyor. Burada kırgın olduğunuz birisi var gibi, sanki bu yakın çevrenizden de olabilir. Özel anlamda da olabilir arkadaşlar. Böyle arkanızı dönmüşsünüz, içinize kapatmışsınız bu konuyu da. Sanki huzursuzsunuz bu konuyla alakalı da. Küs olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bu kişinin aklında bayağı bir soru işaretleri var sizinle alakalı. Şu an çok merakta gözüküyor bu kişi. Özel anlamda eğer küslük yaşıyorsanız enerjisel anlamda da bu kişinin size karşı enerjisi çok yükselmiş arkadaşlar. Yani sizinle olan özlemi çok böyle gündemde gözüküyor. Özlemiş gözüküyor. Böyle arkası dönük, yani geçmişle alakalı, yaşadıklarınızla alakalı böyle tekrar tekrar kafasında canlandırdığı konuları var arkadaşlar. Beraber paylaştığınız ortamlar, bunlar çıkmış. Yani bir adım alabilirsiniz bu kişiden. Çok mahcup duruyor. Sanki size karşı hata yapmış gözüküyor burada. Bununla alakalı da adımını böyle düşünerek atmak istiyor sanki. Burada bir yol çıkmış. Bu yol çok ferah gözüküyor arkadaşlar. İş anlamında mesafeli bir yola gidebilirsiniz ya da böyle bu yoldan bir beklentiniz varsa olumlu olarak çıkmış arkadaşlar.
Fakat burada bir kadın ayakkabısı belirmiş. Sizin üzerinizde bir bayan etkisi olabilir. Sanki etrafınızda olabilir bu kişi. Böyle çalışıyorsanız iş ortamınızda olabilir. Bu bayanla alakalı biraz böyle sorunlarınız olabilir arkadaşlar. Ağzı açık çıkmış, yani konuşmalar çok yapıyor olabilir. Böyle şeyler çıkmış. Fakat sizin tarafınız çok temiz çıkmış. Hani hiçbir şey yapamayacak bu kişi. İçten içe kıskançlığı var yani bu kişinin. Başka hiçbir sorunu yok sizinle. Çok büyük bir balık var burada. Balık size doğru dönmüş. Sevinçli bir haberler alabilirsiniz. Böyle özel anlamda da istediğiniz, beklediğiniz bir gelişme varsa bu anlamda da gelişme yaşayabilirsiniz. Sanki beraberlikleri devam edenler için böyle bir ciddiyete gidecek durumlar var gibi arkadaşlar. Sanki aileyle tanışma gibi düşünün bunu. Ya da böyle bir arkadaş ortamına götürme gibi düşünün bunu. Yani sizi bir şekilde yakın çevresiyle tanıştıracağını görüyorum ve bu durum sizi çok mutlu edecek sanki. Böyle çıkmış arkadaşlar. İnşallah hayırlısı diyelim. Fakat yakınınızdan birisine de bu ayrı sanki arkadaşlar kırgın olabilirsiniz. Böyle bir malla mülkle alakalı bir gündemler olabilir arkadaşlar. Mal paylaşımı gibi ortaklama durumlarınız varsa bu anlamda olabilir. Böyle sıkıntılar çıkmış ama sonrası tatlıya bağlanacak gibi. Miraslık durumlarınız varsa bununla alakalı gelişmeler yaşayacaksınız. Sizi gözlemleyen, sizinle alakalı haber almak isteyen de birisini görüyorum burada. Bu kişi size karşı yanlış yapmış olabilir. Hani arkadaş çevrenizden olabilir, özel anlamda olabilir. Hani hepinize göre değişecektir arkadaşlar bu durum. Uyanları alın lütfen. Çünkü bu kişi böyle mahcubiyetli durmuş. Size karşı hata yapmış olabilir. Aldatma gibi düşünün. Geri dönülmesi zor olan bir yola çıkmış. Yani bir hata yapmış sanki bu kişi. Ve bundan dolayı da pişmanlığı var. Büyük pişmanlığı gözüküyor burada. Fakat size de karşıda böyle yönü dönük ama bir şey yapamıyor sanki bu haksızlık yaptığı konuyla alakalı. Çünkü yanlışının farkında gözüküyor. Hane içinde evli olup da sorun yaşayanlarınız varsa dış etkenler de çok gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle müdahale edenleriniz var. Fakat bu durum artık canınızı sıkmaya başlamış, sizi huzursuz etmeye başlamış. Bu konuyla alakalı konuşma yapacağınızı görüyorum. Eşinizle yapabilirsiniz bu durumu. E, öncesinde ciddiyete almayacak sizi. Fakat artık o da yorulacak bazı şeylerden ya da bazı şeyleri fark edecek arkadaşlar. Ve sizin yanınızda görüyorum bu kişiyi.
Evet. Bu anlamda da güzel gelişmeler olacak. Biraz da tabağınıza bakalım. Yay burçları. Evet. Kapatmayın arkadaşlar kendinizi bu kadar. Bakın sıkıntılı çıkmış. Canınızı sıkan konularınız var. Bunlarla alakalı da güzel gelişmeler olacak. Akışa izin verin arkadaşlar. Olumsuz düşünmeyin. Bilinçaltınızı olumlu kodlamayın. Enerjisel anlamda gerçekten enerjinizi yükseltecek olaylar olacak. Özel anlamda kalbiniz boşsa hayatınıza birisinin gireceğini görüyorum. Buna izin verin. Biraz sabırlı olun arkadaşlar. Çok güzel çıkmış çünkü burada. Nisan ayı siz yay burçları için gerçekten köklü değişimler olacak hayatınızda. Hani iyi gitmeyen şeyleriniz varsa mesela işle alakalı olsun, özel anlamda olsun gerçekten gelişmeler yaşayacağınızı görüyorum. Olumlu çıkmış burada. Fakat sıkıntılarınız böyle yer etmiş yani sanki düşüncelerinizde, aklınızda. Bunlarla alakalı böyle çok karamsar çıkıyorsunuz. Enerjinizi yükseltin lütfen. Güzel şeyler çekmeye çalışın hayatınıza. Hani her şeyi bizim istediğimiz gibi olmayabilir arkadaşlar. Bazı şeylerimiz yavaş ilerleyebilir. Bu anlamda akışa izin verin. Olumsuz düşünmeyin arkadaşlar. Çok güzel şeyler görüyorum ben burada. Maddiyatla alakalı da güce kuvvete geleceksiniz. Aklınızda bir düşünceniz var. Hani sanki bayraklı bir yerle alakalı, bankayla alakalı bir işiniz olabilir. Paraya dayanan bir işiniz sanki arkadaşlar. Bununla alakalı da olumlu çıkıyor. Böyle bir düşünceniz varsa. Burada fındık çıkmış arkadaşlar. Fındığın anlamı da bakımlarda ev alma niyetiniz varsa bununla alakalı olumlu gözüküyor. Ya da almak istediğiniz başka bir şey de olabilir. E, niyetleriniz varsa böyle önü açık çıkmış. İnşallah diyelim arkadaşlar. Bu sıkıntılarınızın üzerine ay çıkmış. Evet, sıkıntılarınız var. İçinizde var böyle yer etmiş maddiyatla alakalı da borcunuz olabilir arkadaşlar. Böyle çok şey de üst üste de gelmiş olabilir. Bunalmış olabilirsiniz yani burada çünkü içinizi kapatmışsınız yani. Ta bakımımızın başından beri bu çıkıyor. Fakat çok güzel gelişmeler olacak. Buna izin verin arkadaşlar.
Kuş çıkmış burada. Kuş çok güzeldir. Sizi şaşırtacak bir olay olacak. Umutsuz baktığınız konuyla alakalı bu ne olabilir? Özel anlamda olabilir. Hani bu olmaz dediğiniz bir şey olabilir. İşle alakalı da olabilir. Hepinize göre değişecektir arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Şok olacağınız bir gelişme yaşayacaksınız. Umudunuzu kestiğiniz bir şeyle alakalı ama bu. Burada bir bayanın, aile büyükleriniz olabilir arkadaşlar. Aile büyüklerinizden birisinin size karşı duasını görüyorum. Önü açık çıkıyor arkadaşlar. Ama bu kişinin de bir rahatsızlığı olabilir. Böyle bir şey de duyup üzülebilirsiniz. Hastane gündemi olabilir bu kişinin ama sonrasında iyiye gideceğini görüyorum. Evet. Göz çok var üzerinizde arkadaşlar, ağırlık yapıyor. Çok bir paylaşım yapmamaya çalışın. Göz önünde çok olmamaya çalışın. Hani bu ağırlık neyse arkadaşlar, hani bu nazar anlamında olduğu için her şeyinizi göstermemeye çalışın ki işleriniz hızlı ilerlesin. Üzerinizdeki bu ağırlık kalksın arkadaşlar. Uzun bir yılan var burada. Yılanın anlamı iyi değildir bakımlarda. Fakat bu yılan kendine doğru dönmüş. Kafasında kaldırmıyor arkadaşlar. Yani bu kişi zararı kendine olacak. Yani size sinsilik düşünen birisinin, size düşmanlık yapan birisinin kendine zarar vereceğini söyleyebilirim. Dedikodu ortamları çıkmış arkadaşlar. Bu ortamlardan uzak durmaya çalışın. Hani birkaç kişinin burada oturup konuşma yaptığını görüyorum. Ve bu sizin kulağınıza gelebilir. Ağır durun arkadaşlar. Bu kişilerde kıskançlık var. Hani bunu duyduğunuz zaman sinirli ve öfkeli davranmayın. Ağır durun. Hiçbir şey yapmayın hatta. Bu kişi karşınızdaki kişileri daha çok çıldırtacak. Onu demek istiyorum. Çünkü siz burada yıldız gibi parlıyorsunuz. Etrafınızda kıskançlık yapan kişiler olabilir. Bu sizi daha da güçlü kılıyor. Yani bunu demek istiyorum. Çünkü burada bir güçlü duruşunuz var. Güçlü bir auranız var. Yani böyle bir hayata karşı mücadeleniz var. Evet. Başaracaksınız arkadaşlar. Özellikle bu yazın başlarında büyük sevinçleriniz olacak sizin. Sevineceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Buna izin verin sadece. Olumsuz düşünmeyin. Bilinçaltınızda bunu kodlamayın arkadaşlar. Bu olmaz demeyin yani. Önü çok açık çünkü olaylarınızın.
Parayla alakalı ama gerçekten büyük bir gelişme yaşayacaksınız. Burada bir de ağaç çıkmış. Ağacın dalları daha meyve vermemiş arkadaşlar. Yani sabırlı olmanız gereken konularınız var yani. A harfi çıkmış, baş harfi A. Böyle birisinden de bir destek, bir kuvvet de alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Evet, siz yay burçları, bakımınız bu şekildeydi. Nisan ayı sizin için çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şu an sıkıntıda olabilirsiniz. Gündemleriniz canınızı sıkıyor olabilir. Bazı şeyler üst üste geliyor olabilir. Fakat aydınlık var burada. Yavaş ilerliyor bazı şeyleriniz ama temeli sağlam olaylarınız olacak. İş anlamında olsun, özel anlamda olsun büyük gelişmeler sizi bekliyor arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, destek atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.